E, gündeme gelen bir e, dosya, yedi yıl hapis cezası, böyle bir saçmalık.
Peki pışık pışık e, bundan bir beklentisi olanlara yönelik miydi?
<laughs> Şimdi evet, vallahi niyeti kötü olup da pışıktan alınan varsa kim alındıysa alındı, umurumda değil. Ama e, orada verdiğim mesajın zaten e, konuşmayı e, dinlerlerse, ben bir daha açtım dinledim, yani yanlış bir şey mi söyledim? E, dinlerlerse aslında hedefin ne kadar önemli olduğunu ve bizim mutlak başarılı olmamız gerektiğini, bunun da e, el birliğiyle, gönül birliğiyle, omuz omuza olması gerektiğini, partili e, arkadaşlarıma da mesaj vererek, belediye başkanı arkadaşlarıma da yedi yirmi dört çalışarak e, mücadele etmeleri gerektiğini ifade eden bir konuşma yaptım. Silivri'de bugün toplam bedeli bir milyar yedi yüz milyon olan olağanüstü bir altyapı yatırımları projesinin temel atmasını yaptık İSKİ'nin. Ve bunun ilavesi olarak da dedim ki, ya arkadaşlar bakın, bu arkadaşlarıma yani çelme takmak isteyenler ya da onların e, işte ayağını kaydırmak isteyenler vesaireler, şunlar bunlar olabilir. E, hani bu niyetli olanlara ne partililerimiz e, fırsat verir ne de vatandaşlarımız fırsat verir. Bu kötü niyetli olan insanlara diyorum ki durun. Yani bu işten vazgeçin. Yani onlara da pışık diyorum yani, hani bu millet, bu partinin üyeleri size Ekrem'i yedirmez. Bunun adı diyorum İstanbul'da Ekrem'dir, Küçükçekmece'de Kemal'dir, Silivri'de Bora'dır. Efendime söyleyeyim işte Beylikdüzü'nde Mehmet'tir diye de örnek veriyorum yani. Hani tek baş Ekrem bir metafor orada aslında. E buradan herkes bir yere yürümeye çalışıyor. Bizim milletin aklı başka çalışıyor. Bazen <laughs> çözemiyorum yani.
Sayın Başkan, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı koltuğunda ikinci döneminizi yaşıyorsunuz. Bu yeni dönemde İstanbulluların karşısına hangi projelerle çıkacaksınız? Ayrıca ekonominin durumu ortada. Derin bir yoksulluk var. Geçim sıkıntısı, pahalılık almış başını gidiyor. Sosyal belediyecilik alanında yeni neler yapmayı planlıyorsunuz?
E, açıkçası e, Allah'ın bir lütfu diyorum. Yani biz bu dönemde görev yapıyorsak, yani e, inançlı bir olarak diyorum ki Allah'ın bir bildiği var herhalde. Bize de farklı bir sorumluluk yükledi. Dönem dönem e, sorumluluk yükümüzün e, ağırlık kısmı bu dönemde, beş yılı aşkın bir dönemde, altı yıla yaklaşıyor. E, bu dönemde İstanbul'da ne yazık ki büyük bir sorumlulukla, yoksullukla mücadele etti Uğur Bey. Ve bu yoksulluk zaten hatırlayın iki bin on dokuz yerel seçimlerinde ben e, yine o dönemde dahi e, pazarlardan çıkmayan bir Ekrem İmamoğlu olarak aslında yoksulluğun e, bir iz düşümünü oradan milletimize göstererek seçim propagandasını e, yürüttük, yönettik.
Ve e, o dönemden e, bugüne e, işte pandemiyi katarsanız o ayrı bir yük getirdi. Tabii e, artan enflasyon e, oranı milleti ezdi. E, yanı sıra milletin enflasyonun ve artan maliyetlerin yanında geliri daha da dip yaptı. Maliyetler inanılmaz bir yere evrildi yani her konuda derken bizim bir yandan iş yapma yükümüz ağırlaştı. Gerçekten zor iş yapmak ama bir yanıyla da vatandaşımızın geçim sorunu başladı. Bakın Uğur Bey, İ B B'den sosyal destek isteyen vatandaşlarımızın sayısı bu bir yıl içerisinde iki milyonu geçti. iki milyon. Yani bu, yani bu artık nasıl diyelim, İstanbul'da e, sekiz kişiden birisi bizden sosyal destek istiyor. Başvurudan bahsediyoruz. Geçen yıl sekiz yüz bin.
Yani Aile Bakanlığı'nın Türkiye genelinde yaptığının aşağı yukarı yarısı.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii. Dö- e, doğru söylüyorsunuz.
Evet.
dört milyon e, civarında ve sekiz yüz seksen bin idi. Yani iki katından daha fazla sosyal destek e, yardımı, sosyal yardımı bizden talep eden insan sayısı vardı ve iki katından fazla. Tabii İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin her hususta bir e, sloganı var, bir bakış açısı var. Biz diyoruz ki bütün çalışma arkadaşlarımıza işinizi yaparken unutmamanız gereken şeyler var. Mesela bunlardan birisi zor anında biz yanındayız hissini vermek.
Motto.
Motto bu. Zor anında İ B B yanında. Ben mesela bir meseleye baktığımda, yani öğrenci yurdu böyle pat diye akşamdan sabaha aklımızda bir ışık yanmadı. Gençlerin feryadı kulağımıza geldi. Ya da bir e, yani ben çok yaşadım e, ve bunu gururla söylüyorum. Elbette benim için büyük bir gurur yani öyle bir insana ya da o tarz insanlara ben çok dinledim. Sayısı oldukça fazla. Genç kızlarımızın bu öğrenci yurdu olmasaydı, bu imkanlar olmasaydı beni ailem üniversite okumaya yollamayacak.